Hepinize merhaba arkadaşlar. PixelPlanet diğer videomuz tutunca yeni bir video çekmek istedim. Evet arkadaşlar, Türkler tekrardan harekete geçti ve burayı aldılar arkadaşlar. En son burayı göstermiştim. Burayı şerefsizler aldı arkadaşlar. Şimdi ben de bu videoda biraz kısa olacak ama biraz yardım etmeye çalışacağım. Şimdi yok, bu aynı renk değil. Şerefsizlere baksan gelmiş dibimize girmişler. Yani görüyor musunuz arkadaşlar? Önceki videoda yorumda arkadaşlar, şu videonun yorumlarında arkadaşlar biri Yunanlar kazanır yazmış.
Hepinize.
Bu arkadaşa bir telif atalım. Oyunumuza göre dönelim arkadaşlar. Türklerin kazanacağına inanıyorum ben. Oha, burada büyümüşler. En son arkadaşlar burayı ben şuraları full ben yapmıştım. Ama bakıyorum ki iyice yapmışlar. Bir dahaki videoda görüşürüz. Destek verin biraz arkadaşlar.